Herkese selamlar. Tüm izleyicilerimi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nda çalışanlara selamlarımı gönderiyorum. Yoğun seyrediliyormuş. Zaten az seyrediliyor ama neredeyse Türkiye Futbol Federasyonu personeli kadar. Mehmet Büyükekşi Yönetim Kurulu'na da selamlar. Başlıkta kıyamete çeyrek var ifadesini okudunuz ve büyük ihtimalle işten çıkarmalar, organizasyondaki değişikliklerle ilgili haberler bekliyorsunuz. Bunu ilerleyen kısımlarda değerlendireceğim ama kıyamete çeyrek var. Biraz da Türkiye Futbol Federasyonu sezon başında icat ettiği uygulama ile ilgili. Kanalıma abone olun, beğeni ve eleştirilerinizi yollamayı unutmayın. Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu Mehmet Büyükekşi'nin önderliğinde kurulduğu zaman ilk icraatlarından bir tanesi dünyada örneği olmayan şekilde VAR ve AVAR hakemlerini sahadaki hakemlerden ayırmak oldu. Artık sahada düdük çalan hiç kimse VAR veya AVAR olarak görev yapmayacaktı Süper Lig'de. Dedik ki bu cinayet, bu intihar. Nasıl dedik? Aynen rezerv ligde olduğu gibi söyledik. Olmaz, yapamazsınız, yürümez, faydası da olmaz dedik. Aman efendim kulüpler çok istiyor dediler. Geri döndüler. Şimdi de olmaz, örneği yok dediğimiz saha hakemleriyle VAR hakemlerinin ayrılması uygulamasından da dönülmek üzere. Evet, sizler ağırlıklı olarak dört büyüklerin aleyhine yaşanan olaylardan sonra hakemleri, VAR'ları, AVAR'ları konuşuyorsunuz ama bu hafta daha sadece 7 maç oynanmışken Anadolu kulüplerinin isyanına bir bakmanızda fayda görüyorum. Ve de Türkiye Futbol Federasyonu ayrıca bir başka çözüm önerisi, bir devrim önerisi daha <laughs> önereceğim. Giresunspor Kulübü'nün yaptığı açıklamada diyorlar ki VAR kullanılmasın. Yani VAR doğru kullanılsın, VAR'da iyi hakemler görev alsın falan demiyorlar. VAR kullanılmasın diyorlar. İfade aynen şöyle. VAR'ın kullanılmaması fikri tüm Anadolu kulüplerinde baş göstermiştir. Eyvah eyvah. Antalyaspor basın sözcüsü Adnan Başkan Babasından yemediği fırçayı futbolcudan yiyen, ikinci sarı kartı göstermemek için sırtını dönüp giden hakemden Türk futboluna hayır gelmez. Murat Sancak, 12-13 dakika durmuş oyunu 6 dakika oynatıyorsun. Hayırdır? Sen kime güç gösterisi yapıyorsun? Kazanan takımın basın sözcüsü, Ankaragücü'nün basın sözcüsü Hüseyin Aytekin. Yediğimiz golden önce üst üste 2 tane faul var. VAR hakemleri bunu değerlendirmeyip 2 puan kaybımıza sebebiyet verebilirdi. Ümraniye yardımcı antrenörü Rıdvan Albayrak. Her hafta yorumcular penaltı diyor. 9 haftada bir kez bizim için VAR'a gitmediler. Sitem etti diye ağzından hayatı boyunca kötü söz çıkmayan Recep hocamızı oyundan ihraç ettiler. Duran süreleri tutuyoruz. Hakemlerin süreleriyle hiç tutmuyor. VAR ve AVAR'ın ayrılmasının hiçbir fayda getirmeyeceğini söylemiştim. Haklılığım her geçen gün tespit ediliyor. Dahi olmaya da gerek yok bu uygulamanın iyi sonuç vermeyeceği için. Ve felaket bir ayrı durum daha var. Şimdi Murat Sancak'ın isyanını gördük. Ne diyor? Sen kime güç gösterisi yapıyorsun? Hayırdır diyor ya. Bülent Hoca'nın, Deniz Hoca'nın, Lale Hoca'nın yaptığı programa izlerken aldığım süreleri sağ olsunlar. Sarper Barış Saka Gaziantep FK Adana Demirspor maçında oyunda VAR gerekçesiyle, sakatlık gerekçesiyle kayıp zaman 15 dakika, oyuna eklenen süre 6 dakika. Atilla Karaoğlan, unutulmaz bir maç izledik. 5-4'lük Fenerbahçe Karagümrük maçı. Kayıp süre 19 dakika. Oyuna eklenen süre 9 dakika. Yani 10 dakikayı oynatmamışlar. Yani maçın 9'da birini. Yani ödediğiniz bilet ücretlerinin 9'da birini isteyebilirsiniz bu resitali kısa tuttu diye. İkinci devre 56 dakika sürmüş. Oyunda kalma süresi 22. Şimdi benim Sayın Mehmet Büyükekşi ve Yönetim Kurulu'nun çok beğeneceğini düşündüğüm bir şey var. Çünkü VAR ve AVAR hakemlerini sahadaki hakemlerden ayırdılar ve çuvalla da para veriyorlar. Kadro sınırlı olduğu için aylık kazançlar 100 bin liraya geçiyor. İlk videosunda ben yapmıştım. Şimdiki önerim o odaya bir de savar koymaları. Saatten sorumlu video asistan hakem. Şahane olmaz mı? Yani nasıl olsa maksat dostlar alışverişte görsün. Onunla bunu ayıralım bakalım, süper olacak. Biz bunu bulduk. Ya bu sürelerde sıkıntı oluyor. Bunu orta hakemimiz, yani hakem, baş hakem tutamıyor. Dördüncü hakem tutamıyor. Vardakiler avardakiler tutamıyor. Böyle büyük büyükün altına sokmayalım biz hakemlerimizi. Oraya da bir savar koyalım. Kişi başı da maç başına da 5.000 lira para ödeyelim. Şu organizasyona bir çeki düzen vermenin zamanı geldi, geçiyor. Öte yandan bu Türkiye Futbol Federasyonu, Türkiye Futbol Federasyonu'ndaki aksaklıklar, torpil, liyakat olmadan görev yapanlar, gücü olmadığı için kovulanlarla ilgili falan yaptığım videolar Türkiye Futbol Federasyonu tarafından takip ediliyor. Yani Büyükekşiler, Murat Aksular, Yusuf Günaylar falan elbette seyretmiyordur ama medya takipten bu bilgilerin onlara gittiğinden şüphem yok. Şimdi benim canımı sıkan <laughs> şeyler oluyor. Ya adam ne diyor? Haklı mı? Düzeltmeli miyiz? Nasıl düzeltirize kafa yormak yerine hem yanlış yorumluyorlar hem de nereden bulduğumu merak ediyorlar. Senelerdir görüşmediğim bir arkadaşım, federasyonda çalışan kardeşim beni aradı, dedi ki Hakan abi canım çok sıkıldı. Ne oldu kardeşim? Ya videolarında ismi geçen insanlardan bir tanesi seni aramış. Sen de bu bilgileri benden almışsın öyle diyorlar. Ben de dedim ki bu yalanı söyleyen küfürlü bir takım ifadelerle adama selam söyle, adam olsun. Ben seni eski tanırım, sana bile söylemem kaynağımı. Sen kaynağımı öğrenmek için arıyorsun kaynaklarımı diye tahmin ettim ama bulanık suda balık avlamasınlar, işlerini yapsınlar dedim. Bir telefon çok değer verdiğim bir eski futbolcu abimden geldi. Dedi ki Oğuz Çetin'e belden aşağı yorumlar yaptığın konusunda bana şikayet geldi. Hakan öyle şey yapmaz dedi falan. Arkadaşlar siz delirdiniz mi? Ben Oğuz Çetin'i Görev yapan nitelikli insanlar üzerinden vurmayın. Haberde ismi geçen insanlar işlerinde uzman ve değerli insanlar. Bir tanesi stajyer, işi bitmiş gitmiş. Bir diğeri de Türkiye Futbol Federasyonu'nda çalışkanları da saygı duyan insan dedim. Ancak Oğuz Çetin'in ve Tolunay Kafkas'ın el ele, omuz omuza, kafa kafaya vererek çalışması gerektiğini yine söylüyorum. Kursların adaletsiz şekilde organize edildiğini ve fiyatların da çok yüksek olduğunu yine söylüyorum. Hala genel sekreterlikte oturan bir dünya gereksiz adam olduğunu düşünüyorum. Hala hiçbir fonksiyonu olmadığı insan kaynakları tarafından tespit edilmesine rağmen torpille kalanlar olduğunu söylüyorum. Ben kimseye belden aşağı vurmam. Benim kişilerle falan derdim yok. Ben sistem düzelsin istiyorum. Ve bu şikayetleri ben kafamdan da uydurmuyorum. Gazetecinin görevi durum tespiti yapıp eleştirmek, önermektir. Bütün yaptığım yorumlarda muhakkak bir önerme var. Tabii ki isyan da var. Çürüyoruz, eriyoruz, geriye gidiyoruz. Federasyonda çalışan herkes, federasyondan maaş alan, danışman olarak, sekreter olarak, personel olarak, antrenör olarak ne haltsa, medyadaki herkes Türk futbolcusunun, özellikle çocukların iyi koşullarda spor yapması, iyi antrenörlerle çalışması, çok maç yapması için görevlidir, mecburdur, mahkumdur. Uçak falan da icat ettiğiniz yok. Düzgün, koordineli, hesap veren, şeffaf bir şekilde çalışmak zorundasınız. Herkes kendine bir alan vermiş. Ben ondan sorumluyum, ona sen karışamazsın. Bundan ben sorumluyum, sen karışamazsın. Kimsiniz siz ya? Siz hepiniz her şeyden birlikte sorumlusunuz. Birbirinden bağımsız organizasyon değil ki bu. Ben İstanbul'a bağlıyım, sana hesap mı vereceğim diyemez hiçbir antrenör bölge müdürüne. Hocam o öyle, bu böyle, müdürüm bu böyle falan. İllerde de artistlik yapıyorlar birbirlerine. Ne o ya? Havalı havalı dolaşmalar, havalı havalı konuşmalar. Kime hizmet ediyorsun size? İşinizi yapın. Birbirinize sarılarak, birbirinizin dedikodusunu yaparak ya da birbirinizin açığını kovalayarak değil. Birbirinizin açığını kapatarak. Açığı gizlemekten bahsetmiyorum. Şu yanlış yapılıyor, bu böyle yapılsa bence daha doğru olur diyerek. Aa, ne diyorsun sen, ben böyle düşünmemiştim. Evet öyle. Mesai yapacaksınız, çalışacaksınız, kafa patlatacaksınız, birbirinize sarılacaksınız. Şimdi videonun başında dedim ki Federasyondaki işten çıkarmalarıyla ilgili haber ilerleyen kısım ama bakıyorum süre 12 saat 12 dakika 21 saniye olmuş. Bunu sonraki videolara bırakıyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Türk futboluna bir devrim öneriyorum Türk hakemliğiyle. Herkes de buna bayılır, özellikle hakem camiası. VAR odasına bir de savar koyun. Var var, avar var, savar da olsun. Saatten sorumlu. 5000 lira da verirsiniz maç başına. Ne o? Oyuncu sakatlandı, kronometreye bas. Oyuncunun sakatlığı bitti, doktorlar çıktı, kronometreye bas. VAR'dan çağırdılar, kronometreye bas. İnceleme bitti, kronometreye bas. Oyuncu değişikliği, ev sahibi çok fazla zamandan alıyor. İçinden 20'ye kadar say, 20'den sonra kronometreye bas. Oyuncu değişikliği yapıldı, kronometreye bas. Sonra alt alta topla. Çok büyük iş. Yani hakemler, dördüncü hakemler, VAR hakemleri hep birlikte beceremedikleri için böyle bir uzmanlık gerekiyor herhalde. Yeter hakem arkadaşlar, ayıptır bu yaptığınız ya. Hiç değilse süreleri doğru tutun. Yakışıyor mu size? Milyonların izlediği maçlarda çok şahane ve çok doğru kararlar verdiğiniz oluyor da süreyi tutmayı becerin ya. En önemli işlerden bir tanesi. Hoşça kalın, görüşmek üzere.